<laughs> Kamerayı bir açtım, arkamda her yer dağınık. Çok haklısınız. Vallahi yorumlarda yemin ediyorum çok haklısınız. Ee, hiçbir şey demiyorum. Birazcık da bronzum ya. Gerçekten güneş benim yüzümü korumam lazım arkadaşlar bir şekilde. Ee, merhaba. Günaydın. Hatta tünaydın. Şu an saat e, bir sularım. Resepsiyondan aradılar. Kargom geliyormuş. Çok heyecanlıyım kargom için. Nilda'yı okula bırakıp e, sabah eve döndüm. Eve döndükten sonra e, bir işim vardı. Onu halledip geldim. E, ve şimdi evdeyim. Videomu editleyeceğim. İki tane videom var editlenmesi gereken. Bir haftadır beni bekliyor. Yani bir tanesi bir haftadır beni bekliyor. Bir tanesi de yeni. Şu saçlarımı şöyle kulağımın arkasına atıyorum ya. Şöyle. Sonra çıkarttığım zaman çok hoşuma gidiyor. Şöyle duruyor ya volümlü. Çok hoşuma gidiyor. Sanki özellikle yapmışım gibi. Çok seviyorum böyle. Hava inanılmaz güzel, inanılmaz açık. Neden bilmiyorum. İçimde de bir pozitif enerji. Gerçekten nedenini bilmiyorum. Ee, eğer videoyu yetiştirebilirsem, yani bitirebilirsem, en az bir tanesini bugün bitirebilirsem, birazcık Nilda'yı almadan önce temizlik yapmak istiyorum. Günlerden Perşembe. Perşembe mi bugün, çarşamba mı? Oo, unuttum. Hatırlamıyorum. <laughs> Kargocuya soracağım şimdi. Ama telefona bakmak daha mantıklı yani. Delirdiğimi düşünmesin kimse. Ee, kahvaltıda kendime şey aldım. Kelle paça aldım. Nilda'yı okula bıraktıktan sonra restorana gittim. Kendime kelle paça aldım. Şu anda yürüyen sarımsak gibiyim. Ee, iyi ki, iyi ki. <laughs> Oradan kokumu alamıyorsun. Sadece görüntü ve ses olması şu anda iyi. Bazen yemek yaptığımda, yemek tarifi verdiğimde e, kokunun da gelmesini çok isterim ama <laughs> şu an sarımsak yediğim için. Hani şey olur ya, mesela ben staj yaparken, bankada çalışırken, işte belediyede çalıştığım zamanlarda falan akşamları hatırlıyorum soğan sarımsak yemezdim. Böyle yediklerime falan dikkat ederdim ki ertesi gün insan içine gireceğim için, bir de hani belediye, banka gibi resmi yerlerde olduğum için çok dikkat ederdim. Ee, şimdi genelde evden çalıştığım için çok dikkat etmiyorum. Vallahi sabah gittim aldım bu sıcakta. Hiç üşenmedim. Canım çekti. Şöyle bir dedim içim ferahlasın. Böyle sabahları kalkınca alerji zamanı geçti bu arada. Ee, şu anda şeyler yok. Nedir onun adı? Polenler yok. O yüzden alerjimin bu beni rahatsız eden dönemi geçti. Öksürük, hapşuruk, ıksırık, tıksırık yok. Nilda da iyi. Bu hafta inanılmaz iyiyim. Çok şükür Allah'ım, sağlıktan daha önemli hiçbir şey yok ya. Gerçekten sağlıktan önemli hiçbir şey yok. Ee, bu Sapanca'ya gittiğim önceki hafta çok hastaydım. dört gün serumla beslendim arkadaşlar. Hiçbir şey yemedim. Zaten kilo verdim. Kilo verdim. Ee, en son seksen sekiz seksen dokuzdum. seksen altılara falan düştüm. Ee, o kadar serum yememe rağmen. Çünkü hiçbir şey yemiyordum arkadaşlar. Hiçbir şey yemiyordum. İnanılmaz kötü bir rahatsızlık. Ee, ve o yüzden ha, a, böyle gittiğim ilk gün kötüydüm falan. Zaten çok videoda çekmedim. İlk gün. Bir de araba kullandım. Daha da hasta, daha da kötü hissettim kendimi ilk gün. Yani dünyanın en güzel yerinde bile olsanız, cüzdanınızda, çantanızda dünyanın parası da olsa, eğer sağlığınız yoksa. Telefonum çalıyor. Muhtemelen kargocu arıyor. Evet, kargo. Bir dakika.
Hiçbir önemi yok yani sağlık olmadıktan sonra, bunu söylemek isterim. Merhaba. Evet doğru, yüz üç. Teşekkürler, kolay gelsin. Açalım bakalım. Bir makas alayım. Ellerimi acıtmayayım. Genelde kargo açarken ellerim acıyor. Şurada da açabiliriz. Evet arkadaşlar. Tam saçım başım çok dağınık çünkü arabanın camı açıktı. Ee, tam kargoyu açacakken telefonum çaldı. Çok hızlı bir işim çıktı. Onu halledip geldim. Şu anda saat e, üç. Tam üç. Bakın saat tam üç. Ee, gel, gereken bir şeyler de aldım. Bir şeyler yiyeceğim. Kargoyu açacağım. Burada duruyor. Bakın kutusundan çıkarttım. Burada duruyor. Çok merak <laughs> ediyorum içinde ne olduğunu. Arkadaşım bana hediye gönderdi çünkü bilmiyorum içinde. Ee, şey biliyorum, takı olduğunu biliyorum. Tamam, orası da masa ama yatak odası şimdi. Gerçekten çok sıcak oldu. Bakalım kargoda ne var. Öncelikle çok tatlı minik, bunu yatağımın başına koyacağım. Bir arabacık var. Çok seviyorum böyle şeyleri. Gökkuşaklı, çiçekli, pembiş. Böyle çok prenses prenses bir kadın olmasam da seviyorum böyle şeyleri. Hmm, en sevdiğim şeylerden bir tanesi. Sevgili Buse Hanım, yapmış olduğunuz sayfa paylaşımımızdan aldığımız güzel dönüşler için size ve takipçilerinize teşekkür etmek istedik. Şimdi arkadaşım arkadaşım dedim ama şöyle söyleyeyim, arkadaşımın en yakın arkadaşı. Ee, daha önce paylaşmıştım Instagram'da, çok güzel takıları var. Takıyorum arkadaşlar. Çelik takılar. Böyle gold biliyorsunuz. Altın değil, benim takılarımın çoğu çelik. Önceden kendim aldığım zamanlarda da çelik alıyordum. Ee, bu hanımefendinin gönderdiği e, takılar da çelik. Bu yüzden hiçbir şey olmadan güzelce kullanabiliyorum. Rengi falan solmuyor. Her şey bir hayalle başlar. Mottoları da çok güzel. Tekrar göstereceğim. Çok sevdim. Bunu buzdolabının üzerine yapıştıracağım. Çok tatlı. Şöyle üç deliğe birer tane takabilirim. Çok tatlı. Sevdiğim şeylerden. Instagram'larını tabii ki aşağıya bırakıyor olacağım arkadaşlar. En sevdiğim şey İtalyan zinciri. Çok teşekkür ederim. Çok güzel. Çok sevdim. Çok beğendim. Çok teşekkür ederim. <gasps> Burger, Burger King'de gördüğüm en büyük hamburger olabilir. <laughs> Çok büyük. Hmm. Çok büyük. Vay. Hmm. Pek de iyi değil. Soğuduğu için olabilir ama şu yeni açılan Turkish burgerler çok çok daha iyi. Gidip burgerdan almayın arkadaşlar. Ben sadece denedim. Köfteci Yusuf'un burgeri, Ercan Burger'in burgeri.
Dondurulmuş köfte. Beğenmedim. Kesinlikle beğenmedim. İçin, içinden böyle e, pastel boya, sulu boya, işte bu keçe, heh, keçeli boyalar falan çıktı.
Yapışan. Onlar keçeli boya.
Nilda böyle oynuyor. Anneciğim üstünü sakın boyama kıyafetin, tamam mı? Gerçi sulu boyalar falan çıkıyor da. Odanın hali yine böyle bu durumda. <laughs> Nilda oynarken ben hemen mutfakta işler halledeceğim.
Bu, bu da yeşil, ikisi de yeşil. Bu pembe, ikisi de pembe. Şu da bir kırmızı, ikisi de kırmızı. Ee, bunlar bir, dört, altı, yedi, beş kalem var. Dokuz kalemler var. Dokuz tane. Bakın benim kalemlerime.
<laughs> Nilda'nın kalemleri var.
Bakın benim kalemleri. Ben, ben telefonu boyuyorum. Elimi boyamam. Dün onu boyamıştım. Bunu mavi, siyah mı mavi?
Arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız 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 diye dolaşır. Yaz geldi çiçekler açtı, arılar hep dolaştı. Biraz evimiz dağınık ama. Vız vız vız.
Şeker.
Şeker. Nilda'yı okuldan alıp geldim. Saat altı suları şu anda. Kamerayı açtığım anda dans etmeyi bıraktı. Biraz önce arı vız vız vız, arı vız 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 diye dans ediyorduk burada ana kız. Kavunla peynir aldım arkadaşlar. Elim şu. Bu da kavun. Bu boyutta bir kavuna elli T L verdim.
Anne, baksana koca
Peynir ve kavun ikilisi yapacağım yemeğin yanında. İşte arılar hep dolaştı. Yaz geldi, çiçekler açtı. Arılar hep dolaştı. <laughs>
Arı! Arı!
Bu size sanırım bir önceki videoda gösterdiğim tişört, bakın kedili.
Arı! Arı! Hayır!
Çok tatlı. Çok sevdim bunu.
Hayır! Hayır!
Ayı değil anneciğim, arı. Gece üç dört gibi yattım. Sabah sekizde kalktım. Hatta şimdi video falan editlemem gerekiyor ama başka bir işim var. Bir daha dışarı çıkacağım. Çok yorgunum ama durmak yok. Şimdi şuradan arı vız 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 şarkısını bir açalım çocuğumla. Birazcık oynayalım. Burada domatesleri doğradım bir kaseye. Biraz su. Kendi suyu da var bu arada. Çok az. Yarım çay bardağı kadar su. Bolca tuz. Böyle çatalla ezdiriyorum. Birazdan kızgın yağın içine atacağım. Bunun püf noktası da bu arkadaşlar.
Bu şu an.
Nilda bıcı bıcı yaptı. Böyle iki tane de örgü yaptık ona. Güzelce yağlandık, kremlendik, tarandık. Birazdan uyuyacağız.
Uyumayacağım.
Uyuyacağız.
Uyumayacağım.
Kız uyuyacağız dedim.
Uyumayacağım.
Benim kızım kitap okuyacak. Benim kızım çizgi film de izliyor. Kitap da okuyor.
O bir yırtarsan yırtılır. O bir kağıt kitap.
Evet, bu bir kağıt kitap. Ee, güzel davran ki yırtılmasın. Anneciğim bence o şekilde yırtılabilir. Birazcık daha yavaş davranabilirsin bence. Nilda. Nilda. Nilda.
Yavaş davranın.
Şu an yavaş davranmıyorsun Nilda.
Burada arkadaşlarım mama burada kalıyormuşlar. Bir günde canavar oradan çıkmış, buradan çıkmış.
Öyle güzel melek gibi uyuyor ki. <laughs> Ben de şimdi yatıyorum arkadaşlar. Bu videoyu da burada bitiriyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.